Aç kapıyı.
Hudutsuz Sevda'da Zeynep'in, Didem'in hamileliği karşısında duygusal ve mantıksal bir karar vermesi gerekecek. Bu, onun Halil İbrahim'le ilişkisini yeniden değerlendirmesine neden olacak. Zeynep, Didem'le yüzleşirken daha sert bir tutum sergileyecek. İskender'in planlarının hedefi büyük ihtimalle Halil İbrahim olacak. Onun itibarı ve güvenliğini tehdit eden bir hamle gelecek. Kaan ise daha agresif bir adımla Zeynep veya Didem üzerinden Halil İbrahim'i zayıflatmayı deneyecek. Bu hareketler beklenmeyen bir çatışmaya ve tehlikeli bir yüzleşmeye neden olacak. İskender ve Kaan'ın işbirliği daha da derinleşecek. Zeynep Didem'e meydan okuyarak kendisini güçlü bir pozisyonda tutacak ve Halil İbrahim'le ilişkisini bitirerek kendi yoluna devam etme kararı alacak. Ayrıca Zeynep'in Didem'e karşı beklenmedik bir destekçi kazanması da ihtimaller arasında. Bu bölüm İskender'in ve Kaan'ın planlarının bir felaketle sonuçlanmasıyla doruğa ulaşacak.